Ya inşallah Çetin'i bulamamıştır ya. İnşallah. Ya da inşallah Sefer abi babamı bulmuştur. Of ya of.
İşte ben böyle dört yastığına yatıyorum. Uyurken bile zorlanıyorum. Yani sağıma dönünce ağrı yapıyor, soluma dönünce ağrı yapıyor. Aynı zamanda benim kaburgama battığı için dört beş yastığına böyle uyuyorum. Hayatımın çilesi bu benim. iki bin üç yılında yapıldı ameliyatım. Ciğerimde kisten dolayı yapıldı, kist oluşmuş. Sizin sonucunda da ameliyat iğnesini unutmuşlar. altı yıl sonra fark ettim. İlk öğrendiğimde başka doktora gittim. Böbreklerimden rahatsızlanmıştım. Başka doktora gidince filmimi çekince sen aman ha M R'a girme dedi. Böbre, ciğerinde inne var dedi. O zaman fark ettim. Fizik, fiziksel olarak hala ağrısını çekiyorum. Yıllarca çekiyorum. Ha, yani yaşantım yaşayan ölü gibiyim. Ama psikolojim bir sene benim bozuldu. Yani e, kendime gelemedim. Ama hala de o ağrıyla, o şeyle yaşıyorum. Yaşayan ölü gibi ben M R'aya de giremiyorum. Hiçbir derdimi sonuçlandıramıyorum ben. Yürürken bile nefes nefese kalıyorum. Korsa takıyorum. Çünkü korsa takmadan yürüyemiyorum hızlı. Adeta batıyor. Sağlık sorunum işte hiçbir e, hastalığımı sonuçlandıramıyorum ki. Sağlık sorunlarım çok var. Hiçbir derdimi sonuçlandıramıyorum. Çevremin tepkisi, e, onlar da üzüldü. Benim kadar onlar da üzüldü. Yani çok e, üzüldüler. Onların da psikolojisi bozuldu. Benim gözüme baktıkça arkalarını dönüp ağlıyorlardı. Yani tehlikeli değil. Zaten ben bir yaşayan e, ölüyüm. Canlı bomba gibi geziyorum. Neden geziyorum? Sırtıma bir top vurulsa veya bir arabaya binsem fren yapılsa veya bir düşsem ciğerimde patlama ihtimali var. E, hukuki yola başvurdum. Gereken tazminatımı aldım. Benzer durumu yaşayan insanlara önceden e, çok dikkat etsinler, yani araştırsınlar, doktorlarını iyi seçsinler. Çünkü sonucu çok kötü. Çünkü yarım kalıyor. Onu tamamlayamıyorlar. Doktorlarını iyi araştırsınlar. yirmi iki yıldır çıkarılmadı. Riskli olduğu için çıkaramıyorlar. Ee, kanamayı durduramayacaklar için, e, ciğerimde mesela açınca o iğneyi her an gezdiği için bulamayacaklar için, risk taşıdığı için ben e, ameliyete yani kimse e, riski almak istemiyor. İnşallah bir doktor çıkarsa beni de bu sıkıntıdan, bu ağrımdan, sızımdan yirmi iki yıllık benim çektiğim çilelerden kurtarırsa çok mutlu olurum, çok dua ederim.